Bu benim yaşadığım ilk aşktı. Yeni işe başlamış biri gibiydim. Artık serseri bir mayın gibi dolaşmıyordum. Bir amacım vardı, kıpır kıpırdım. Ama artık sevinçlerin yanında acılara, üzüntülere de hazır olmalıydım. Bunu zamanla öğrenecektim. Zinaida'dan ayrılırken çile doluyordum. Kafam çalışmıyor, bir iş tutamıyordum. Kavuştuğum zaman da huzurum yoktu. Kıskançlıktan kendi kendimi yiyordum. Onun yanında kendimi değersiz, küçük görüyor ya da aptalca küsüyor ya da yaltaklanmaya başlıyordum. Kaç kere evlerine bir daha adım atmamak için kesin kararlar vermiştim. Sonra oraya karşı gelinmez bir kuvvetle yeniden sürükleniyordum. Zinaida ona aşık olduğumu çabuk çabucak... Tövbe estağfurullah. Zinaida ona aşık olduğumu çabucak anlamıştı. Zaten sakladığım yoktu. Aşkımla eğleniyordu. Takılmalarıyla, şımarık halleriyle beni durmadan üzüyordu. Genç prensese aşık olan sadece ben değildim. Evlerine girip çıkan gençlerin hepsine ayrı ayrı bazen umut veriyor, bazen yüreklerini indiriyordu. Aşıklarını parmağın ucunda oynatmak, kendi söyleyişiyle birbirlerine toslatmak en sevdiği eğlencelerden biriydi. Benim gibi ötekiler de Zinaida'nın bütün kaprislerine seve seve boyun eğiyordu. Hayat fışkıran, güzellik dolu bu varlığın bambaşka, hoş, sevimli bir kurnazlığı, adam sendeliği, hoppalık ve sadeliği, usluluk ve haşarılığı vardı. Ne yapsa, ne söylese kendine özgü ince bir çelişkicilik, içten taşan bir güç seziyordu. Gülüşü de öyleydi. Durmadan değişen yüzü... O, yanlış. Görünüşü de öyleydi. Durmadan değişen yüzü içindeki çocukluğu yansıtıyordu. Bakışları bir anda hem alaycı, hem düşünceli, hem ateşli olabiliyordu. Ona gönül kaptıranların hiçbirini unutmuyor, hepsini idare ediyordu. Her birine ihtiyacı vardı. Vahşim ya da kısaca benimki diye çağırdı süvari subaşı Belozerov. Zinaida'nın birkaç hareketiyle kendini ateşe atmaya hazırdı. Ne zekasına ne de başka erdemlerine güvenmediği için genç prensese evlenme teklif ediyor, kapalı olarak başkalarının evlerinde sadece zaman geçirmeye geldiğini söylüyordu. Maydanov Zinaida'nın bir şair damarını okuyordu. Yazarların çoğu gibi yapı olarak soğuktu. Zinaida'yı hatta belki kendisine ona aşık olduğunu adeta zorla inandırmaya çalışıyor. Adına yazdığı sayısız şiirleri ona göklere çıkarıyordu. Şiirlerini doğal olmayan ama içten yapan çok... Şiirlerini doğal olmayan ama içten kopan coşkun bir heyecanla okuyordu. Zinaida duygulanmakla birlikte aşık şiiri hafiften alaya alıyordu. Pek inandığı yoktu galiba. Maydanov'un birkaç şiirini dinledikten sonra deyimime göre havayı temizlemek için ona Puşkin'in şiirlerini okutuyordu. Alaycı ama sadece sözleriyle sinik olan Doktor Lushin, Zinaida'yı herkesten daha iyi tanıyordu. Yüzüne karşı ve arkasından atıp tuttuğu halde onu ötekilerden daha içten seviyordu. Genç prenses doktoru saymakla birlikte yüz vermiyor, hırçın bir sevinçle onun da başkaları gibi avucunda olduğunu duyuruyordu. Bir kere aralarında bulunduğum sırada ben bir Bir kere aralarında bulunduğum sırada ben bir koket, kalpsiz, aktris ruhlu bir kızım dedi. Verin ellerinize de iğne batırayım. Canınız acıdığı halde sadece şu delikanlıya kabadayılığı göstermek için güleceksiniz. Doğrulukla övünen sayın bayım. Lushin kızardı, başını çevirip dudağını ısırdı. Sonunda elini uzattı. Zinaida iğneyi batırdı. Lushin gerçekten gülmeye başladı. Zinaida da gülüyor, iğneyi gittikçe daha hızlı batırıyor. Doktorun gözlerinin içine bakıyor. O da bakışını onun gözlerinden kaçırmaya çalışıyordu. Hiç anlamadığım şey, Zinaida'nın Kont Malevski'ye karşı durumuydu. Yakışıklı, becerikli, muhakkak ki zeki olan Kont, benim gibi 16 yaşında toy bir delikanlıya bile yapmacıklı, içten olmayan hareketleriyle şüphe uyandırıyordu. Zinaida'nın bunun farkına varmamasına şaşırdım. Ama kim bilir, belki farkındaydı da aldırış etmiyordu. Zinaida'nın Kont'a karşı duruşu gibi bulunduğu çevreyi küçümsemesi, kendini herkesten üstün görmesi, başına buyruk hareketleri, gördüğü yanlış eğitimle, bulunduğu abur cubur çevreyle, hatta annesinin hiç de olumlu sayılmayan etkisiyle açıklanabilirdi. Evinde gördüğü örnekler onda ister istemez her şeye karşı bir umursamazlık yarattı. Örneğin uşakları Bonifati evde şeker kalmadığını haber verir, toplantılarda çirkin bir dedikodu yüzünden bir Ney? Örneğin uşakları Bonifati evde şeker kalmadığını haber verir. Toplantılarında çirkin bir dedikodu yüzünden bir hırgür çıkar. Zinaida tam bir vurdum duymazlıkla "Adam sen de, bana ne?" diye bunun üstesinde bir an bile durmazdı. Ben de aralarında piştim, birçok şeyi hor görür oldum. Fakat şu Malevski'nin kendine özgü tilki kıvranışlarıyla Zinaida'ya sokulmasına hiç dayanamıyordum. Kız oturduğu iskemlenin arkasına abanıp... Ney? Kızın oturduğu iskemlenin arkalığına abanıp kendini beğenmiş bir şekilde kulağına bir şey fısıldamaya başlayınca kan beynime sıçradı. Ama Zinaida Malevski hiç yadırgamadan dikkatli dikkatli dinlerdi. Bir gün dayanamadım. "Şu adamı ne diye evinize kabul ediyorsunuz?" dedim. Güldü. "Bıyıkları hoşuma gidiyor da siz anlayamazsınız bunu. Başka bir sefer. Onu sevdiğinizi mi sanıyorsunuz?" dedi. Küçümsediğim kimseleri sevmem. Ay çok çok yandım. <laughs> Bir gün dayanamadım. "Şu adamı ne diye evinize kabul ediyorsunuz?" dedim. Güldü. "Bıyıkları hoşuma gidiyor da siz anlayamazsınız bunu. Başka bir sefer. Onu sevdiğimi mi sanıyorsunuz?" dedi. Küçümsediğim kimseleri sevemem. Beni dize getiren birisi çıkmalı. O zaman ama böylesinden Tanrı korusun. Doğrusu boyunduruk altına girmeye niyetim yok. Hiç sevmeyecek misiniz? Neden? Sizi seviyorum işte. Zinaida güldü. Elinde tuttuğu eldivenle burnuma bir fıske vurdu. Açıkçası benimle dilediği gibi eğleniyordu. Her gün görüştüğümüz o 3 hafta süresince bana yaptıkları anlatmakla bitmez. Bize seyrek gelirdi. Buna üzüldüğüm yoktu. Çünkü evimize gelince tam bir prenses kesilir, soğuk halleriyle beni adeta ürkütürdü. Annem durumdan bir şey sezmesin diye ödüm kopardı.
Annem duruşundan bir şey sezmesin diye ödüm kopardı. Zinaida'yı sevmediği için prensesin her şeyi gözüne batıyordu. Babamdan o kadar çekinmiyordum. O da durumu anlamıyor gibiydi. Zinaida ile ağız, ağır başlıca, anlamlı anlamlı konuşurdu. Bir zaman geldi ki çalışmayı, okumayı, her şeyi bıraktım. Kırda dolaşmaktan, ata binmekten bile vazgeçtim. Kösteklenmiş gibi hep sevgili evin içerisinde dolaşıyordum. Oradan elimde olsa hiç ayrılmayacaktım. Yazık ki bazen annem söylenmeye başlıyordu. Bazen de Zinaida sepetliyordu beni. Böyle zamanlarda ya odama kapanıyor ya da bahçemizin en kuytu bir köşesine kaçıyordum. Tuğladan yüksekçe yıkık bir limonluğun duvarının üzerine çıkardım. Ayaklarımı aşağı sarkıtarak saatlerce çevremde olanlardan habersiz otururdum. Tozlu ısırganlar arasında beyaz kelebekler tembel tembel uçuşur. Afacan bir serçe önümde bir tuğla parçasını kuyruğunu diklemiş, sağa sola dönerek cırlak bir sesle öterdi. Gözü benden korkmuş kargalar pek sokulmadan seyrek yapraklı bir akkayanın dallarında haykırışırlardı. Akşam güneşinde ılık hafif bir rüzgar dalları tatlı tatlı okşarken Donskoy Manastırı'ndan zaman zaman ağır, hüzünlü çan sesleri gelirdi. İçim anlatılmaz, karışık duygularla dolardı. Kederle sevinç, yarına karşı hem güçlü hem garip, anlaşılmaz bir korku duyardım. O sıralar bunların hiçbirini kendime açıklayamıyordum. Hepsine toptan Zinaida adını verebilirdim. Zinaida benimle fareyle kedi oyununa devam ediyordu. Saati saatine uymazdı. Cilveli, şefkatli denecek kadar yumuşak görünürken duygulandığını sessizce hemen kendini çekerdi. Ay. Cilveli, şefkatli denecek kadar yumuşak görünürken duygulandığını sezince hemen kendini çekerdi. Ben de süklüm püklüm uzaklaşıyor, bir zaman yanına varamıyordum. Hala hatırımdadır. Birkaç gün böyle soğuk, ilgisiz durmuştum. Evlerine süt dökmüş kedi gibi korka korka giriyordum. O günlerde para işlerinin yolunda gitmemesi yüzünden sağa sola çatan, hatta karakol komiseriyle bir kere atışan yaşlı prensese bile sokulup ondan yardım bekler hale geldim. Bir gün bahçede yine aynı duvarın önünden geçerken Zinaida'yı gördüm. Başını ellerine almış yere yeşilliğin üstüne uzanmıştı. Yavaşça uzaklaşmak istedim. Birdenbire başını kaldırdı. Eliyle kalmam için işaret etti. Önceleri ne demek istediğini anlamadım. Zinaida işaretini tekrarladı. Ben de sevincimden deli oldum. Duvardan aşağı ayaklarının dibine atlayıverdim. Zinaida yeni bir göz işaretiyle bana biraz ötede ince kumlu patikayı gösterdi. Kenarına iliştim. Zinaida'nın hali beni şaşırtmıştı. Solgundu. Yüzünün her çizgisinden derin bir keder okunuyordu. Elimde olmayarak "Neniz var? Bir şey mi oldu?" diye sordum. Birden cevap vermedi. Sonra "Beni çok seviyorsunuz değil mi?" Ses çıkarmadım. Cevaba gerek var mıydı? "Öyle değil mi?" diye ısrarla tekrarladı Zinaida. Evet, evet öyle biliyorum. Aynı gözler. Daldı. Yüzünü elleriyle kapadı. Duyulur duymaz bir sesle. "Dayanamıyorum, elimde değil, ah kaçabilsem buradan" diye fısıldadı. Yarın ne olacak? Başıma ne gelecek? Acı, çok, çok acı. Neniz var Zinaida?
Zinaida cevap yerine sadece omuz oynattı. Ne yapmam gerekiyordu? Yol kenarında hala çömelip oturuyordum. Kederini yok etmek için neler yapmazdım. Ortalık apaydınlıktı. Güvercin sesleri duyuluyor, arılar alçaktan, seyrek otlar üzerinden vızıldayarak uçuşuyorlardı. Rüzgarın salladığı ahududunun yeşil bir dalı eğildikçe Zinaida'nın saçlarına değiyordu. Bana bir şiir okusanız da Voldemar dedi. Şiir okuyuşunuz hoşuma gidiyor. Biraz şarkı okur gibi söylüyorsunuz ama bu da hoş. Gençlik havası var. Gürcistan'ın bayırlarında okuyun. Şuraya oturun da öyle okuyun. Yanına oturdum. İstediği şiiri okudum. Sevmemek elinde değil diye arkamdan tekrarladı. Şiirin asıl güzelliği nedir biliyor musunuz? Hayatta olmayan, olandan çok daha iyi, hatta gerçeğe çok daha yakın şeylerden söz etmemesi. Sevmemek evim... Ne? Sevmemek elinde değil. İstese de elinde değil. Zinaida gene sustu. Sonra birdenbire silkinerek ayağa kalktı. Hadi bize gidelim. Maydanov gelmiş herhalde. Annemle oturmaktan canı sıkılmış şimdi. Bana yazdığı manzumeyi getirecekti. Ben de evden kaçtım. Adamcağız şu sıralar dertli galiba. Ne yapalım? Herkesin derdi kendine. Bir gün siz de anlarsınız her şeyi. Kızmayacaksınız bana, değil mi? Zinaida acele acele elimi sıktı. Hızlı yürüdü. Evlerine geldiğimiz zaman Maydanov yeni çıkan katilini oynuyordu. Evlerine geldiğimiz zaman Maydanov yeni çıkan katilini okuyordu. Manzumeyi şarkı okur gibi bağıra bağıra okuyordu. Uyaklı kelimeler birbirinin ardı sıra, anlamdan yoksun, kulağıma çıngırak gibi ötüyordu. Bakışımı Zinaida'dan ayırmadan, yolda söylediği son sözleri kavramaya çalışıyordum. Maydanov birdenbire gezinden, "Yoksa beklenmedik bir rakip mi yendi seni?" diye haykırdı. O anda gözlerim Zinaida'nın bakışlarıyla karşılaştı. Gözlerini indirdi, hafifçe kızardı. Sarsıldım. Bundan önce onu sevenleri kıskanırdım. Şimdi onun birisini sevebileceği ilk defa aklıma geldi. Seviyor. Birisini seviyor dedim kendi kendime.